Cihan'ın yaptığı kesin mi?
Abi bir şey mi oldu Cihan'a?
Kocan herifin birini deşmiş içeride. Artık Cihan için yapılabilecek hiçbir şey yok.
Kuru ekmek yerim. Yine de bir kuruşunu istemem o mukadder denen kadının.
Kadının parasını istemiyorsun ama kocasını bayıla bayıla almışsın.
Sen beni ezip nasıl geçersin ha?
Sen bana baksana sen bana. Hayırdır? Hamile kadına burada bağırıyorsun. Sen hançeri sahipsiz mi sandın kadın?
Hırsından kardeşini öldürmeye çalışan oğlun...
Yeter! Benim kocam hiç kimsenin canına kastetmedi.
Bu yüzden mi pazarlık yaptın o katil kadınla?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gelin dizisi 269. bölümde neler olacak merak ediyor musunuz? Olga aslında kim? Ve Derya onu nasıl yakalayacak? Cihan hapisten çıkabilecek mi? Tüm bu soruların cevaplarını birlikte keşfedeceğiz. Yeni bölümde Cihan artık abisinin yaptığı her şeyi öğrenmeye başlayacak. Hapiste olmanın ağırlığı omuzlarında hissedilecek. Ama o asla pes etmeyecek. Yeni bir avukat arayışı başlayacak ve her adımı Metin'in planlarına karşı bir mücadele olacak. Metin, Cihan'ın her şeyi bildiğini fark edecek ve yeni planlar yapmaya başlayacak. Onun gözlerindeki soğuk zekayı göreceğiz. Sıla ve Hançer üzerindeki etkisini hissedeceğiz. Ve Olga'nın gerçek yüzü ortaya çıkacak. Evet, Olga aslında Metin'in ajanı. Hançer'in yiyecek ve içeceklerine ilaç karıştırarak bebeğe zarar vermeye çalışacak. Ama Derya her zamanki gibi dikkatli olacak. Bir şeylerden şüphelenecek ve Olga'yı kameraya kaydedecek. Olga'nın gerçek kimliği açığa çıkacak. Bu sırada izleyici derin bir nefes alacak. Metin'in oyunları ve Olga'nın hain planı yeni bölümde izleyiciye heyecan dolu anlar yaşatacak. Engin, Metin ve Sıla'nın değişen tavırlarını fark etmeye başlayacak ve artık onların ne kadar tehlikeli olduğunu anlayacak. Cihan'dan habersiz hiçbir adım atmayacak. Her zaman onun yanında olacak. Her destek, Cihan'ın hapishanedeki yaşamını biraz daha çekilebilir kılacak. Ama Metin'in tuzakları her zaman bir adım önde, Sıla ise şirketin kontrolünü eline alacak. Metin'in ona verdiği hisselerle planlarını uygulayacak. Ama Sıla'nın gözlerindeki belirsizlik onun saf olmadığını bize gösterecek. Metin'in rahat tavırları aslında çok tehlikeli bir oyunun parçası. Fakat Metin, Cihan'ın hapishaneden çıkmasını engellemek için yeni tuzaklar kuracak. Cihan bu tuzaklara düşse de avukat her şeyi çözmeye çalışacak.
Bu sırada izleyici kalbini tutacak. Çünkü her adımda yeni bir sürpriz var. Cihan hapisten çıktığında artık Metin'in kendisine oyun oynadığını anlayacak. Sıla ve Metin'e gereken dersi verecek ve şirketin tüm kontrolünü eline alacak. Hançer, Sıla'nın şirket hisselerini aldığını duyunca deliye dönecek. Metin'in rahatlığı ona asla kabul ettiremeyeceği bir durum olacak. Beren'in uyarılarıyla Cihan şüphelenmeye başlayacak. Engin, Metin'in niyetini anlayacak ve Cihan'ın yanında olacak. Artık hiçbir haksızlık gözden kaçmayacak. Avukat ve Engin birlikte Cihan'ı tuzaklardan koruyacak. Metin'in geçmişteki düşmanlıkları devam edecek. De Sinem her zaman haklarını gözetiyor. Metin'e karşı daha hassas olacak. Ama aşkını geri kazanmaya çalışırken düşmanlığı bitirmeyecek. Mukadder ise sonunda adaletini alacak ve tüm yaşananların bedelini ödetmeye kararlı. Yeni bölümde Olga, Metin'in planlarını uygularken Derya onu ortaya çıkaracak. Cihan, Metin'in tuzağına düşmemek için her adımını dikkatle atacak. Hapisten çıktıktan sonra hem Metin'e hem de Sıla'ya gereken dersi verecek. Şirketin tüm kontrolü artık Cihan'ın elinde olacak. Hançer bu durumu görünce Metin'in rahat tavrına inanamayacak ve Cihan'ı uyaracak. Bu uyarı izleyiciye gerilim dolu anlar yaşatacak. Arkadaşlar, bu bölüm duyguların dorukta olduğu, entrikaların hiç bitmediği, nefes kesen bir bölüm olacak. Cihan'ın zekası, avukatının desteği, Engin'in koruyucu tavırları, Olga'nın tehlikeli hamleleri, Sıla ve Hançer arasındaki mücadele. Hepsi bir arada. Sizce bu sezonda en büyük sürpriz ne olacak? Cihan hapisten çıkmayı başarabilecek mi? Metin'in planları başarıya ulaşacak mı? Hepsi ve daha fazlası yeni bölümde sizleri bekliyor. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve yeni bölümlerde görüşmek üzere. Yeah. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Gelin dizisi 269. bölümde neler olacak merak ediyor musunuz? Olga aslında kim? Ve Derya onu nasıl yakalayacak? Cihan hapisten çıkabilecek mi? Tüm bu soruların cevaplarını birlikte keşfedeceğiz. Yeni bölümde Cihan artık abisinin yaptığı her şeyi öğrenmeye başlayacak. Hapiste olmanın ağırlığı omuzlarında hissedilecek. Ama o asla pes etmeyecek. Yeni bir avukat arayışı başlayacak.
Ve her adımı Metin'in planlarına karşı bir mücadele olacak. Metin, Cihan'ın her şeyi bildiğini fark edecek ve yeni planlar yapmaya başlayacak. Onun gözlerindeki soğuk zekayı göreceğiz. Sıla ve Hançer üzerindeki etkisini hissedeceğiz. Ve Olga'nın gerçek yüzü ortaya çıkacak. Evet, Olga aslında Metin'in ajanı. Hançer'in yiyecek ve içeceklerine ilaç karıştırarak bebeğe zarar vermeye çalışacak. Ama Derya her zamanki gibi dikkatli olacak. Bir şeylerden şüphelenecek ve Olga'yı kameraya kaydedecek. Olga'nın gerçek kimliği açığa çıkacak. Bu sırada izleyici derin bir nefes alacak. Metin'in oyunları ve Olga'nın hain planı yeni bölümde izleyiciye heyecan dolu anlar yaşatacak. Engin, Metin ve Sıla'nın değişen tavırlarını fark etmeye başlayacak ve artık onların ne kadar tehlikeli olduğunu anlayacak. Cihan'dan habersiz hiçbir adım atmayacak. Her zaman onun yanında olacak. Her destek, Cihan'ın hapishanedeki yaşamını biraz daha çekilebilir kılacak. Ama Metin'in tuzakları her zaman bir adım önde, Sıla ise şirketin kontrolünü eline alacak. Metin'in ona verdiği hisselerle planlarını uygulayacak. Ama Sıla'nın gözlerindeki belirsizlik onun saf olmadığını bize gösterecek. Metin'in rahat tavırları aslında çok tehlikeli bir oyunun parçası. Fakat Metin, Cihan'ın hapishaneden çıkmasını engellemek için